Sabahsa günaydın, öğlense tünaydın, akşamsa iyi akşamlar arkadaşlar. Ben Fethi Dede'nin torunu. Bu yaşlı moruk baktım video hiç şey açamıyor dedim, enerjisiz. Ya torunum ya yakışmıyor ama size böyle şeyler. Ya herkes kendi işini yapsın ya. Dede tamam hadi aksakallısın, güzel gözlüsün, oyunda oynuyorsun. Bari video açışını şunu biz yapalım dedik. Yanımda da en nadide torunlardan, yani en nadide kuzenlerimden biri var.
Ben.
Adı Emirhaney. Yanımda
Ben mavi olanım bu arada.
ben izleyiciyim arkadaşlar. Yani yanımdaki Moruk dedem ve diğer kuzenim Emirhan sizle Gang Beasts oynayacak. Bakalım neler yaşayacaksınız. Ya tamam torunum, kısa kes ha. Uzattıkça uzatsın, burada bekleyik. Hala burada insanlar bekliyor ha. Yani tamam o zaman hadi devam edelim. Hadi öptüm arkadaşlar. Ben de seyirciyim arkada. Bu moruk ve bu ufak veletin yarışmasını izleyeceksiniz.
Düzgün konuş lan.
Sen bir sus adamım ya. Hadi beyler video başlasın.
Adamsın. Bu arada
Torunum ne aksiyona girsin ya? Ne bu? Hele oyunumuzu oynayak ya.
çok bağırıyorsun ya.
Dur 2 dakika ya.
Aynen kuzen.
Ben en yaşlı moruk, en karizmatik adam Hıdır amcayı seçiyorum. Hıdır bizim inşaat işçisi amcamız. Sen kim seçsin ha? Torunum.
Ben de adam seçiyorum. Normal bir Rey Mysterio.
La hadi. Hadi.
Bu arada ben hastayım arkadaşlar <clears throat> diye ses gelebilir.
Tamam hadi oyuna gir ha. Zıplama tuşuna bassın ha.
Lan hangisiydi Fatih dede?
Zıplama tuşuna bassın ha.
Bu değil lan bu. Ya bir dur ya.
La bu çocuklar hiçbir bok bilmiyor. Yani ben yaşlıyım hele.
Ya bu ne?
Devam. Heh.
Hadi.
O hele şimdi ben intikam alacağım. Bu torunumu gerçek hayatta dövemeyeyim.
Fethi dede hadi gel.
Ha burada dövüşmüyoruz arkadaşlar. Burada milleti tutuyoruz.
Adamları.
Hele gel hele gel gel.
Aa.
Hele gel. Ala gel hele la.
Fethi dede beni tutuyor.
Fethi dede la aşağı at la adam la la la.
Ben bayıldım. Hop.
La la la. La la la.
<laughs>
La bu adamlara ne oluyor?
Merhaba.
<clears throat> La sesim gitti la, korkun ben hele bırak la torunumu.
Lan ben.
Bırak lan.
Aa.
La bırak lan la bırak.
Fethi dede biraz ben vuracağım.
Torunum öyle yapma.
Aa.
<clears throat> Torunum sesim gelmiyor la.
Bırak bırak. Fethi dede bırak.
Moruk biraz sesini düzelt ya. Ne oldu oğlum, iyi misin? İlaçlarını iç. Oğlum diyorum, kusura bakma dedeciğim de. İlaçlarını içmediysen dede duvara niye çarpıyorsun dede? Dede kafayı mı yedin?
Ya. Aa.
Dede bunlar nasıl hareket? Torunum bilirsin ben bu oyunlarda ustayımdır. Hele gel hele hop be. Onu tut ola. La tutaydım ellerimden gitme diyeydim.
Fethi dede ilaçlarını getir ha.
Torunum.
Haylaz Fethi Dede ilaçlarını getir. Çıldırdı abi.
Fethi Dede yenilmek kafayı. Torunlarım dedikodu yapmazsanız hoş olur arkamdan.
Değiştir.
Şimdi sizden intikam alma vakti geldi.
Fethi Dede değiştir.
Yine yenildik. Yenilince duygulanıyorum arkadaşlar. Bu sefer sade bir adam, çırılçıplak bir adam dedim. İntikam vakti.
Hadi başlayalım.
Dede tamam ya, bir gün video bir gün iki bir ya, bu ne üzücü ya. Oyununa bak dede hadi ya.
Aha.
Ne torunum bakıyorum işte. Aa, elinden de tuttum torunum, gel hele lan.
Aa!
Gel hele lan.
Oha! Beni duvara vurma.
Kırıldı. Lan kırıldı lan. Hele gel. Bak kaldırdım. Aha. Lan düşüp lan. La bu sefer yenilemem lan.
Rey Mysterio.
Yenilemem.
Aa! Aa! Tuttum seni.
Torunum bırakma beni.
Tuttum seni.
Torunum.
Fethi Dede iyi misin? Canım acıyor.
Torunum.
Fethi Dede önünü dön. Evet tamam Fethi Dede ben buradayım.
Torunum hele bıraksak mı kendimizi ya? Hop.
<laughs>
<laughs> Bırak.
Düşüyor.
La la.
Aa!
Bakalım yeniliyoruz torunum. Torunum torunum. Gel hele gel gel. Birbirimize yumruk gel hele gel.
Gel hele gel. La gel hele. La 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 la.
Gel lan.
Sen kafanı buraya.
<clears throat> Ben size anlatmış mıydım? Ben sesim gidip geliyor.
Ya Fethi Dede.
Havada.
Oo Spiderman.
O yerdeki nedir la? <clears throat> O yerdeki nedir la? O Alice'in getirsen hele getir bakalım neymiş o, hele gel gel.
Aa.
Hele gel hele gel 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 gel. Ulan düşüyorum.
Dede.
Ulan tutun beni lan.
Dede bırak. Dede. Diye.
Ya bu torun güçlü çıktı ya. Yedek torun pro oldu herhalde. Yeni nesil diyorum ya size. Adamlar pro pro. Yeni nesil.
O.
<laughs>
Aa!
Fethi dedem beni bırak lan.
Güzel.
Yeter mi?
Teşekkür ederim Fethi Dede. Oha.
<laughs> Ay, lanet olsun moruk, adam seni...
Aa! Düşüyordum.
Bir daha dedenize böyle konuşursanız çocuklar sizin kafanızı yararım.
Aa! Oyuna başladım, yere düştüm. Hem de yer attı.
Psişik güçlerimle yaptım torunum, ne sandın onu? Ben güçlü bir liderim aslında.
Ya tabii ya.
Dede yine neyse. Bu sesin de gidip geliyor. Bu hareketler ne dede?
Oha. Oha. Fethi Dede çıldırdı.
Aldım la. La tuttum la la la. La yine beraber düştük ya.
Ya öf.
Bu sefer var ya seni bitireceğim oğlum, gözlerim görmüyor. Ondan böyle hele gel.
Bak Fethi Dede, Fethi Dede yardım et. Aa, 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 aa.
Vuruyorum vuruyorum. Vallahi vurayım çocuklar.
Aa, aa.
Vallahi vurayım. La ezildim la. La ezildim la. La kimdir lan o?
Öldüm.
Ulan şu eğilme efekti çok hoşuma gitti. Aynı bu kalemun gibisiniz.
Evet.
Bu kalemun gibi. Masa gibi. Ben masayım.
Fethi Dede tersten nasıl eğiliyorsun?
Sana ne lan?
Aa!
Ey lan.
Bırakayım mı?
<laughs> Ay Fethi Dede.
Bırakayım. Seni bırakırsam ben de ölürüm.
Fethi Dede'ni kurtar. <laughs>
Kaldıramıyorum.
Fethi Dede'ni kurtar lan.
Aa!
Ben sizi unuttum oğlum.
Aa!
Ulan sürekli ölüyoruz ya. Berabere bitti.
Aa, beraber etti.
Vay anasını. Torunu görürsün.
Benim sen daha.
Evet arkadaşlar, suyumu içtim de geldim. Sesim düzeldi.
Aa, renk değiştirebiliyorum.
Sizinle birlikte.
Fethi Dede bak, bu tuşla renk değiştirebiliyorum ben.
Oo ben kırmızı. Ben bay kırmızıyım torun.
Ben pembe olacağım. Ben pembe olacağım.
Hadi girelim oyuna.
Ben pembe olacağım. Bir dakika. Pembe nerede?
Tamam la, birini seç gir hadi.
Heh, tamam.
Zaten az önce sesimiz gitti, kulağımızdan nefes aldık resmen ya. Kulaklık da var, nefes alamıyoruz. Evet hadi torunum, bu sefer daha yakışıklı birini aldım kendime. Oyunu da öğrendik.
Fethi Dede ben tutuyorum kapıyı. Aa!
Açma sakın açma, gelirler gelirler, açma ola.
Açtım açtım Fethi Dede. Fethi Dede ev kirasını istiyorlar.
Ulan kiracı geldi.
Kiracı geldi dayı dayı dayı.
Tut tut at bunları tut.
Dur ben atıyorum Fethi Dede. Fethi Dede ben atıyorum, sen bırak.
Dur dur, E'ye basılı tutup atıyorduk herhalde.
Buraya.
Aynen.
Uy.
Vurup öldürüp sonra aşağı at. Aferin.
Aa!
İkiniz de gidin.
Kurtuldum. Kurtuldum. Hadi pembenin gücü. Fethi Dede yardım et. Aldım.
Tuttum.
Aldım.
<laughs> La ula gül gül öldüm ya. Ula biz çıkıp girik sürekli. Hele bir yenek mi oyunu ya? <clears throat> Sesim yine gitmeye başladı ya. Ula Rey Mysterio nedir o?
Ben kırmızı olacağım.
Ben Rey Mysterio.
Aa ben gittim. Heh.
Bir yudum daha kahvemden.
Kahvenin tadı güzel mi Fethi Dede?
Bok gibi. Evet arkadaşlar, sesim yine geldi. Gür bir sesle canavarları indiriyoruz. Canavarları.
Ben tuttum, ben indiriyorum. Fethi Dede sen bırak bak.
Tamam hadi al aşağı. E'ye basıp fırlatıyorsun. Hadi ilk önce dövüyorsun.
Yo ben şeyden oynuyorum, unutmadın mı?
La la la. La saymam bunu lan. ESC lan.
Dur dur ya ya.
Dede ne isterse o olacak lan.
Ya Fethi Dede çıldırdı. Hala ilaçlarını getir bak. Beni dinle.
Ulan siz tam dayaklıksınız ha. Hadi devam.
Ben mor olacağım.
Tamam hadi seç birini ha.
Oha palyaço oldum. Ya.
Bak torunum. Eğer bunu da kazanamazsak Evet.
Kazanamayız.
Annem arıyor.
Burayı keseceksin değil mi?
Ölme sakın ölme. Hadi devam devam. La bir aksilik olabilir ha. Bunlar gayet normal.
Aa!
Çık lan.
Aa!
Ciguli.
Kas çalışıyorum.
Bırak lan kardeşimi. Bırak lan.
Al, al. Ay bak havalı hareketler yapıyorum.
Ulan adam bizi yere yatırdı. Hele gel lan. Biz ya, kenar mahalle çocuğuyuz oğlum.
<laughs> Aa, düşüyorum.
Ben la düştün yine. O zaman Fethi Dede tek başına. Fethi Dede. Kalk hadi kalk. La kalksana. Hadi in aşağı. La la. La ola. La bu oyunun yapımcısını arayıp sormak lazım. Demek lazım. La bu ekranlar gidi geli cinnet geçirin ben. La bu nedir? Gözlerim görmeye bir SC'ye bastın gidiyor hemen oyun. Ara Fethi Dede, sende herkesin numarası yok mu?
Aynen kötü.
Torunum. Torunum ama her şeyi bilirim. Torunum senin kafa gidi gele herhalde arada. Ararız lan. Yegen bu oyunu yenemezsen ben bu şeyi alırım. Hadi bakalım izleyin.
Hala dur.
Hadi birini seç de sıkılayım ha. La oyun oynayalım biraz.
Ben tavuk oldum. Kıt kıt bak.
Arayayım ben bu süreç içerisinde. Dediğim gibi gözlüklerim ve telefon rehberim ve bu oyun Jolly Adamlar mıydı? Jolly Adamlar mıydı? Neydi? Jolly Adamlar oyununun yapımcısını arıyoruz. Diyoruz ki
Ben yerde yattım. Adam da.
Jolly Adamlar, Jolly Adamlar oyunu fark ettim kardeşim. Ula düştüm ula. La arkadaşlar neyse ya. Ya arkadaşlar. Neyse artık bu oyuna devam ederiz sonra. Bu oyunun ikinci videosunu da çekeceğim oğlum. O zaman o adamı arayacağım, soracağım, diyeceğim ki.
Bir dakika.